Ben şimdi ne yapacağım Zehra Hanım? Bu ne kadar ağır bir ceza. Ne kadar uzun, ağır bir ceza Allah'ım. Yıllar önce affedilmeyecek bir hata yaptım. Boksördüm. Şampiyon olmak isteyen bir boksördüm. Rakibimin hiç şansı yoktu. Kazanmayı kafama koymuştum. Her şeyi unutmuştum. Bir tek o düşünce vardı aklımda. Kazanmak. Oysa bazen kaybetmeyi bilmeli insan. Öyle değil mi Zehra Hanım?
Evet. Kaybetmeyi bilmeli.
Sendelemişti. Düşmek üzereydi. Bıraksam, dokunmasam zaten düşüyordu. Ama hayır. Son darbeyi vurmalıydım. Zaferim kesin olmalıydı. Göz alıcı, ışıklı, muhteşem. Düşerken bir kez daha vurdum. Sonra bir kez daha, bir kez daha, bir kez daha. Artık kendimi tutamıyordum. Sanki bütün dünya önümde diz çökmüştü. Sanki rakibim gibi hayatı da yeniyordum, kaderimi de yeniyordum. Sonra her şey durdu. O yerde öylece yatıyordu. Cansız bedeni kan içinde.
Ah, aman Allah.
Onu ben öldürdüm. Kazanmak için hem onu hem de içimdeki insanı yok ettim.
Of, Şahin Bey.
Ve her günahın bir bedeli olduğunu, Maral gözlerini 7 yaşında kaybedince anladım.
Keşke. Keşke seni teselli edebilecek sözcükleri bulabilseydim. Yok ki, yok ki, yok ki. Ta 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 tam. <laughs>
Merhaba kızım.
Baba?
Nedir bu böyle?
Takım elbise baba.
Anladım da niçin?
Bence bu takım sana çok yakışıyor baba.
İyi de durup dururken nereden çıktı bu şimdi?
Akşam Zehra teyzeyle gideceğiniz yemek için.
Sen bunu nereden biliyorsun?
Seher sizi gizli gizli dinlemiş de. Yani istemeden duymuş.
Kaldır o takımı.
Hı?
Bir yere gittiğim yok benim.
Ama baba... Peki Zehra teyzenin bundan haberi var mı?
Henüz yok. Kızım,
Efendim?
gel seninle biraz konuşalım.
Bir şey mi var baba? Ha?
Evet var.
Kemal Bey.
Zehra Hanım. Acaba bu gece yemek programını iptal etsek diyorum.
Tabii. Ne demek? Peki öyleyse. İyi geceler.
Zehra Hanım, terfi ettim biliyor musunuz?
<sighs> Kemal Bey. Çok sevindim. Çok sevindim.
Emniyet müdür yardımcısı oldum. Ama Trabzon'a tayinim çıktı.